Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda arkadaşımla ben oynayacak. Arkadaşlar şu anda arkadaşım oyuna katılması için şey yapmam lazım. Arkadaşımı çağırmam lazım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar arkadaşım oynayamıyor. Çünkü bir bölüme gelemedik. Çünkü arkadaşlar size modu ben tanıtacağım. Arkadaşlar modumuzda böyle şeyler var. Bomba fırlatıyor. Ne var orada? Arkadaşlar buradan kendi kafanızı seçebilirsiniz. Arkadaşlar sonuna kadar büyümek kadar değil olur. Ondan başka kapılar da var. Arkada bir kapısı yok. Arkadaşlar. Bakayım yok herhalde, evet yok. Maçın kafası da var. Yok. Arkadaşlar bir şey vardı arkadaşlar videosu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ona birazcık vardı. Arkadaşlar garaj işi kapısı yok. Bir tek o kötü. Aha varmış. Bir de bu kapılardan var. Şöyle arkadaşlar birleşiyor. Çok mantıklı. Hiç mantıklı değil hatta. Bakın açılmıyor. Ne açılmıyor? Altına mı kırmamız lazım? Ha. Bir dakika sabah yapayım.
Arkadaşlar herhalde şalter var. Yani normal açılıyor. Neyse boş verin işte ya. Öyle bir şöyle bir dakika. Arkadaşlar benim ikinci hesabım ben de abone olun. Arkadaşlar. Buradan başka bir sürü kapı var. Bunlardan işte falan. Nasıl kapısı? Şey. Yok. Yok. Böyle açılıyor. Geçiyor zaten. Tamam şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle Tamam bu kadar değil. Ben şunu göstermeyi unuttum. Bir de şu hapishane kapısı. Şimdi kapılardan var arkadaşlar, bazen iki hatta büyük kapılar çıkıyor. Arkadaşlar burada mal gibi ev yapmayacağım bunu. Nereden yapmıştım? Arkadaşlar bunun konuyu da silebilirsiniz. Şöyle bakın. Bunlar böyle. Ne olacak hiçbir şey. Evet. Bunlardan da var arkadaşlar bunlar şey. Arkadaşlar bunların kötü yani. Bunların bak normalde kötü. Ama bunlar biraz daha kötü.
Gelin çok tabii. Bunları bazen böyle arkadaşlar ben bunları tanıtacağım. Neyse bunlar zaten bu kiraz. İşte bunlar zaten önemli değil şu anda. Burada bu var. Arkadaşlar videoyu başlattım. Ve bundan da yaptım. Şu morum istiyorum. Burada saatler falan, tabaklar falan filan var işte. Bakın. Bilmiyorum bunlar ne arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar yok. Buradan gidebiliriz. Burada bir şey var. Hı. Bunu gösterdim zaten. Bunu göstermedim. Burada saatler var. Neyse arkadaşlar. Hangi renk koyacağım bir burada bir tane var. Şimdi yan gidelim. Arkadaşlar şey 2 dakika şeyler yaptım ben bir şeyler yani. Arkadaşlar şimdi şeyi yaptım. Bir ikinci bölümde şu şeylere de tek baktım. Bir şey eksik mi diye değil mi diye. Arkadaşlar bunlar takım şeyleri. Arkadaşlar moda önceden baktığım için şeyleri biliyorum. Şeyleri nasıl olduklarını falan işte.
Arkadaşlar bir de şeylerden böyle tek tek aldığınızda burada takım olarak alabiliyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar burada hamburger yok, hani böyle hamburger modu var ya. Bu yok herhalde, bir bakayım. Yok yok yok. Düzgün bakayım da. Şöyle şöyle yapmak yapıyor. Yaparsan arkadaşlar şöyle. Bu içki karakter yani. Şöyle kötü olacaklar. Şöyle arkadaşlar sanırım şöyle. Bir dakika. Şuraya bakalım. Bu da güzel bir şey. Bu da koltuklar falan. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırmak isterseniz de şöyle alabiliyorsunuz koltuklarını. Arkadaşlar şu anda arkadan sesler geliyor ya, bilmiyorum. Ama bunlar diğer taraf için. Şimdi kırmızı rengini alalım bundan. Şöyle kapatmak. Bunlardan alalım. Arkadaşlar kırmızı kırmızı şöyle koltuk ortasına. Şöyle olması gerekiyor. Ama koyamıyoruz. Ama şöyle kapatabiliyoruz ancak. Bir de iki de yapabiliyoruz yani. Hani böyle yapabiliyoruz yani. İki de. Arkadaşlar bence bunlar diğer modlardaki koltuklardan daha güzel. Neyse. Burada şey var. İneklerde şey yok. Şu meyve tabağından var mı? Meyve tabağından her modda var. Yok, her modda yokmuş. Lan bu tek değeriymiş. Buradan kardan adam falan. Bu şey mezar taşları falan. Ben şunları da oyuncaklar.
Batman falan filan var işte. Diğer tarafa geçecek. Burada iksirler, doktor eşyaları falan var. Başka ne var? Peki bir dakika, doktor var işte burada. Burada ne var? Hiçbir şey yok herhalde. Laptop falan işte. Bilgisayarlar. Bu dans etmek için bir şey var ya. Ondan. Bu da oyuncaklar. Burada bir şey falan var. Satranç da var şurada bakın. Ama birazcık aşağılarda. Bir satrancı gördüm ama şurada bakın satranç. Burada Barbie evi. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Burada şeyler var. Böyle. Burada köpek kemiği var işte. Burada ne var? Burada sandalye gibi bir şey var işte. Burada şey var. Ha, buradakiler şeyler spor aletleri gibi şeyler işte. Bir de başka şeyler de var işte. Altıda ne var? Alta doğru inelim. Arkadaşlar bu blokları bazılarınız biliyordur. Durun göstereyim istiyorsanız. Göstermeden önce şey yapmam lazım. Bakalım bakalım. Bir tane de kırmızı alak. Yok yok, beyazdan koyacak doğru. İnşallah o bloktandır. Bakalım, evet o bloktan. Arkadaşlar altımıza bakalım. Bir şey göstereyim. Böyle. Arkadaşlar şöyle yönünüzü göremiyorsunuz. Şöyle bakın sanki bomboş bir yerdesiniz. Neyse. Kırmızı da aynı şey. Bakın sadece sanki bir yer var. Diğerlerine bakalım. Buraya baktık değil mi ya? Ama tekrar bakalım. Başka bir şey yok. Kaçırdığımız başka güzel şeyler var mı? Yok. Bunlar da meyve şeyleri. Çiçekler falan. Köprü var.
Arkadaşlar bunlar havuz için bir şeyler işte. Arka 5'e düzgün baktık demek. Şu bilgisayara bakalım istiyorsanız. Bunu alalım. Bundan alalım. Bir de şundan bak. Böyle tamamdır. Kır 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 kır. Tamamdır. Şu anda bak. Bakın bu böyle dans etmek için. İleri, arka, sağ, sol, sağ, sol. Böyle. Şöyle yok. Bu tarafında. Bu da şu taraf için. Böyle laptoplar var. Bir de şu laptoplar. Laptop değil, bilgisayar. Bir de şu renk bir renk işte bu. Tamam. Şöyle laptopları koyabilirsiniz işte. Böyle olabiliyor. Burada ne var? Bir şey varmış. Arkadaşlar ama modun nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Videoya like atarak göstereceğim. Yok. Ya da göstereceğim ya. Boşuna tanıtım yapmıyorum. Göstereceğim. Bir dakika, modlara düzgün bir şekilde bakayım. Buzdolabı işte falan ya. Neyse. Dur bakalım bunlar nasıl yapılıyor. Arkadaşlar bir de buradan aratabilirsiniz. Mesela hangisini arıyorsunuz? Bakıyorsunuz böyle çıkıyor işte. Bakalım. Neyse boşver. Tamam. Arkadaşlar bunlar ne? Hiçbir şey yok. Bunlar neydi? Hatırladım. Bunlar Minecraft Poliz'deki şeylerden. Şundan işte. Arkadaşlar burada başka hiçbir şey bulamıyoruz. Ben buna baktım. Videomda bakmıştım. Yok arkadaşlar. Sadece şu creeper falan. Neredeyse hayvan şeyleri var. Saatleri var, bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Bakayım, hatta düzgün bir şekilde de bakabilirim. Başka hiçbir şey yok işte. Buraya baktık mı? Evet. Bu yatağa bakmamışsın. Diğerlerine baktım arkadaşlar. Normal işte benim konuşum. Ah. Evet. Elmas yapabilirsiniz işte. Ama gelmiyor. Gelmiyor. Nefes alma olsun diye yattım zaten. Onu o yüzden aldım. Güzelmiş arkadaşlar o da. Merdiven var mı? Merdiven varsa çok güzel olur. Var işte. Arkadaşlar bir dakika arkadan ay, pardon ama osuruk sesleri geliyor. Işık da elmastan yapabilirsiniz. Göstereyim isterseniz. Kapıyı da. Bakın elmasla boyadım. Elmas kapı oldu. Bakalım arka tarafta elmas mı? Evet. Bu merdiven elmas yaptık. Kapı. Yok. Koyamıyorum. Ben koymuşum. Elmaslı şeylere bir dakika bakmadığımız ne kaldı? Şunu aldım, bakacağım niyetiyle. Bakalım. Ateş ve sudaki gibi hani böyle ilk önce alttan geçmeniz gerekiyor. Ateşiniz bitince ateş bunu bu bağlantılı mı? Yok. Başka bakalım buradan ne var başka? Fırın falan. Merdiven de var. Merdivenlerden görmedim hiç. Elmas blok mu yapacağız? Bu şey blok. Bu merdiven herhalde. Bir de şalter de var. Şalter de var. Anahtar işte. Bakın şalter size. Elmas şalter.
Minecraft öğrenmek pardon işte ya. Bakalım çıkabiliyor musun? Sen çıkmıyorsa baş işte bu. Böyle tek görüntü olarak. Görüntü olarak da geri alıyorum. Çünkü yapamadım. Bu düğme mi? Buton düğme. Bu elmas burada şey yapabilirsiniz. Bir dakika. Şu elmas koyalım. Bakın bu çalıyor zaten. Elmas buton yok muydu ya? Yoktu evet. Uzaktan görünmez kesinlikle. Bir de şaltere de bakalım. Kralım bir dakika. Böyle şalter de böyle görünüyor. Bu kadar. Işık. Şaltere. Böyle. Sarı gözüküyor yapıldı. Arkadaşlar tam girdim. Arkadaşlar en alt en şey gibi yani. Her zaman gibi böyle giriyorsunuz buraya, mod pack yazıyoruz. Mod paketi arayına giriyoruz. Buraya kısa yoldan şey yazacaksınız. İşte hava yazacak. Sonra İngilizce'de. Sonra 1 değil, 2 değil, 3 değil, dördüncü şey tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Arkadaşlar indirdikten sonra tekrardan yüklemeye çalışmayın. Bazı yapıyorsunuz. Mesela indi, tamam mı? Şöyle buna basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Zaten burada böyle geliyor. Arayın bulursunuz buralarda. Bir sürü modunuz yoksa zaten direkt gelir size. Bende bir sürü mod var şöyle. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen.